Peki şöyle bir şarkı gitseydi kabul eder miydin? Evet, lütfen Can Bonomo'nun o şarkısını verir misiniz?
Ha, öyle oldu.
Aha. Hı.
<laughs>
Buradan bir şey çıkar mı?
Bu bu kendi
<laughs>
Bu ellerine sağlık Hakan.
kendi başına çok başarılı da biz bunun bir tık güzelini yapmayı düşünüyoruz. <laughs> Bu, bunu, <laughs> bunu bir Hakan, bir radyocu bir arkadaş yapmış.
<laughs> Bir tık. <laughs> Bir tık.
Bunu ilk e, böyle sağda solda öyle bakarken buldum, biri paylaşmış. Aa, geberdim böyle direkt Twitter'dan, zaten ben de paylaştım. E, paylaştığım gibi bize telefon geldi. E, Eurovision şarkısını açıklamışsınız. İşte dedim açıkladım, bak benim Twitter'da.
Mana mana. <laughs> Çok güzel bir şey. Çok popüler bir şarkıdır aslında. İyi oy gelirdi. Bir telefonumuz daha var, alalım hemen. İyi geceler efendim, hoş geldiniz. Bakalım nereden geliyorsunuz? Orçun Gören İstanbul'dan bağlanıyor. İyi geceler Orçun Bey.
İyi akşamlar.
Buyurun efendim.
Ee, ben Ayşe Hanım'a bir soru sormak isterdim.
Hay hay, seve seve buyurun.
Buyurun.
Sizindir.
Ee, Ayşe Hanım, Yeşilçam'da oynadığınız filmler içerisinde e, en uyumlu oynadığınız, keyif alarak oynadığınız aktör hangisiydi? Ee, öğrenmemiz mümkün mü?
Aktör.
Ama bu benim sorumdu Orçun Bey, ne yaptınız yahu?
Evet.
Ya bütün gün hazırlanıyoruz. Bak Orçun Bey geldi sordu. Peki Orçun Bey, harika bir soruydu. En keyif alarak oynadığınız aktör.
Allah ben e, kendimi bütün o e, karşı cinse yakıştırdım hep. Yani keyif alarak işte Şener'le de keyif aldım. Mehmet Ali'yle de keyif aldım.
Hı hı.
E, şeyle de e, İlyas'la da keyif alarak oynadım. E, şeyle e, söyle Kemal'le Kemal Sunal en sevdiğim e, Çöpçüler Kralı Kemal'le oynadım.
Kemal Sunal. Tabii canım, Kapısınlar Kralı. Çöpçüler Kralı. Hacer. Değil mi?
Evet.
Hacer karakteri ama zaten şeyde, sosyal medyada da açık ara o gidiyor.
Yani
Yani e, Çöpçüler Kralı Hacer karakterinde artık tamamen devleştiğiniz.
muhteşem bir filmdir o.
E, dolayısıyla galiba e, Orçun Bey bir ayrım yapamayacağız. Çünkü saydığı ustaların hepsi çok büyük usta.
Evet.
Ayşen Gruda gibi çok büyük usta.
Evet.
Ama bizim gönlümüzde her zaman dokuz numara vardı. Demin de gösterdiğim gibi. Yani şu bizim için unutulmaz bir Ayşen Gruda şeyidir. E, kültüdür öyle diyelim.
Abla ya. Yani <clears throat> Vecihi tabii gördüğün gibi hepimize ter bastıran bir efsanedir ya. Hayatında böyle bir adam olsun ister miydin?
Ay aman istemem ayol. <laughs> Ay. Ben, e, fakat çocuklar bütün bunları o kadar çabuk çekiyorduk ki biz. Mesela şimdi versem bunu böyle birinin eline üç günde filan çeker. Biz bunu yarım saatte çektik bu sahneyi.
Ciddi misin?
Evet.
İnanılmaz bir şey ya.
Yarım saat.
Müthiş hızlıydı galiba işler o zaman. Ya şeyde yoksunluktan dolayı mı?
Çünkü baştan baştan Ertem abi, Ertem Eğilmez baştan kare kare filmi kafasında çekiyordu. Biz de çok hakimdik senaryoya, her şeye. Çok çabuk oluyordu işler. Çok çabuk.
Oluyordu. Bir keresinde mesela, ama şimdi şöyle de bir şey var. E, müthiş de bir sabrınız varmış. Yani bir saniyeyi e, atıyorum yine yarım saat içinde bir göbek atma sahnesi. Yine bugün sosyal medyada okudum. Yeşilköy'de o konağın bahçesinde e, diyor ki kadın on beş kere üst üste o göbeği attı. on beş kere üst üste. O sahnenin en doğrusu çekilene kadar.
Tabii. Tabii.
Ama müthiş de bir sabır ve şey, enerji.
Tabii.
Şimdi o enerjiyi tiyatro sahnesine e, taşıyorsun ve insanlar bunu da çok konuşuyor.
Evet. Evet. Evet.
Ya o başka bir şey mi? Yani o oraya adım attığın anda başkalaşıyorsun anladığım kadarıyla.
Şimdi tiyatro benim e, kökenim. E, e, her şeyi tiyatroda ustalardan öğrendim.
Hı hı hı.
E, tiyatroyu çok severek e, yapıyorum. Bir de e, orada hile hurda yapamazsın. Seyirci, sen ve Allah varsın. Ne yapacaksan er meydanı orası. Sen orada yapacaksın ne yapacaksan. Onun için bana daha böyle e, iyi bir sinerji, iyi bir alışveriş öyle geliyor bana.
Hı hı.
Ve onun için de çok m, keyif alıyorum. Mesela bavuldaki rolümden müthiş keyif alarak oynuyorum. Yani bunu e, bütün seyirciler fark ediyor. Müthiş keyif alıyorum. Gene kaldı ki bu e, şey, canlı yayın e, oyunumuzda da e, hakikaten çok zorlandım.
Canlı yayın. Hı hı.
Ama ilk defa bu kadar zorlanarak çıkardığım bir oyun olmadı. Ve de hastalandım. Yani otuz dokuz ateş, ses yok, soluk yok.
Maşallah, maşallah.
Oynadım ama o girdiğin zaman sahneye var ya, işte o, o bu burası benim diyorsun. Burada ben varım, ben varım, seyirci var, Allah var, ben varım. Ben e, bunu becereceğim, yapacağım diye girdin mi oluyor, oluyor, oluyor.
O iş oluyor. Harika. Peki eskiden rol seçme gibi bir lüksünüz var mıydı? Yani özellikle evde kalmış kızı oynamak senin tercihin miydi?
Asla. Ama e, sinema eskiden böyle bir proto, prototipler zinciriydi.
Hmm.
Yani e, Şener de işte öyle rolleri oynuyordu. Kemal de böyle rolleri, İlyas'a da öyle roller, Adile abla da öyle, Münir Bey öyle. Yani öyle bir prototipler zinciriydi. Ee, ama Peş peşe takıp seyredersen hepsi ayrı versiyonlar.
Ayrı, ayrıdır, ayrıdır.
Tabii.
Çok doğru. İşte oyunculuk da orada ortaya çıkıyordu.
Ama e, öyle e, şey yaptılar. Bana bir şey yapıştırmaya çalıştılar. Olsun. Oynadım.
Oysa ki hiç evde kalmadın yani. Hatta harika ya.
Yok canım. Hiç.
Dünyada güzeli bir kız çocuğu yaparak.
Hiç. Hiç.
Maşallah diyoruz, maşallah diyoruz. Peki e, Hakan Akkaya, e, çok güzel bir soru gelmişti burada. Aşağıya attım ya. E, Hakan Akkaya kıyafetleri eleştirilen Hazal Kaya, Beren Saat gibi ünlü isimleri nasıl buluyor? Bu birincisi. Madem herkes tarzına göre giyinmeli, Lady Gaga'yı e, nasıl buluyor? Lady Gaga'nın tarzını nasıl buluyor? Bu konularda bir şeyimiz var mı?
Hmm, ben şeye çok inanıyorum. Şarkıcıların çok önde insanlar olması gerektiğine. Maalesef Türkiye'de bunu çok görmüyorum. Kadın, erkek, kimse de. Çünkü herkes kendi giydiğine, bu bir şov yapıyorsun sen orada.
Hı hı.
Sadece şarkı söylemek değil, artık bu yetmiyor.
Hı hı.
Ee, çağın gereksinimlerine de karşılık vermek gerektiğine inanıyorum.
Doğru.
Ee, Lady Gaga'nın en beğendiğim şeyi e, full konsept yapıyor. Sadece kendi değil, onun e, arkasında vokalindeki de, davulcusu da, bilmem nesi de, dansçısı da, her şeyi tek bir konseptin içinde. Bunu çok doğru buluyorum. Ha beğeniyor muyum? Bana bazen çok fazla geliyor. Anladın mı?
Bazen evet yani ne giyeceğini şaşırıyor gibi.
Yani artık o etler bilmem neler hani yok, o kadarı çok fazla geliyor ama e, dünyada zaten aslında Michael Jackson ve Madonna'dır yaptıkları her şeyle e, kötü anlamda hiç eleştirilmeyip hep e, ne bileyim hani gündem yaratan ve moda akımlarını değiştiren insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında
Adaletli bir şey mi sence bu? Hiç eleştirilmemek de adaletli bir şey mi?
çok zor bir şey bence.
Ha, zor.
Çok zor. Yani düşünsenize öyle bir misyon yükleniyor ki bir dahaki yaptığın işte ve o insanların nasıl çalıştığını az çok biliyorum. Benim işimle alakalı olduğu için. Yani şarkıcı şarkısına zaman ayırdığı kadar ne giyeceğine, nasıl dans edeceğine bile önem veriyor. Çünkü artık bu dünyada böyle yapmak gerekiyor. Sen dünyanın en iyi şarkısını da söylesen, benim gözüme hitap etmiyorsan kusura bakma.
Hmm.
Konserine niye gideyim? D V D, konser D V D'ni neden satın alayım? O zaman koyarım radyo, açarım radyoyu, seni radyoda dinlerim.
Yani artık toplu bir içerik söz konusu.
E tabii ki paket, artık paket çok önemli bir şey.
Hem içerik hem dışarık olarak. Hı hı, anladım. Paket önemli.